Merhabalar arkadaşlar, İğne ile Kuyu Kazıyorum'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok seveceğiniz bir modelin yapılışını anlatacağım. Ben modelimizi Maraş tülbentine uygulayacağım ve Maraş ipi kullanacağım. İkisi gerçekten muhteşem bir ikili ve oyayı bambaşka bir hale getiriyor. Çok kaliteli ve zarif oyalar ortaya çıkıyor. Hem Maraş ipi hem de Maraş tülbenti. Maraş tülbentini normal bir iple de daha önce denemiştim. Ama gerçekten oyayı güzel göstermemişti. Maraş ipi ayrıca çok çok daha güzel gösteriyor oyayı. İpimin markası şöyle. Genelde bu büyük çileler halinde satılıyor ama benim elime bundan geçti. Ve markası şöyle. Ben etiketini göstereceğim. Üzerinde telefon numarası da yazıyor. Dilerseniz bu şekilde de temin edebilirsiniz. Hemen modelimin yapılışına geçeceğim. Sözü fazla uzatmadan. İlk önce zemin zürafasını geçtim. Bakın, Maraş ipini kullanacaksanız eğer zürafanız gerçekten minik olmalı. Çünkü Maraş ipi normal iplere göre biraz daha ince olduğu için, dokusu çok fazla ince olduğu için eğer gevşek yaparsanız ve zürafalarınız büyük olursa oya hem gevşek durur hem de kalitesiz durur. Onun için Maraş tülbentini ve Maraş ipini kullanıyorsanız minik minik zürafalar yapın ve filizleriniz yan yana mümkün olduğu kadar fazla uzun olmasın. Böylece oyamız çok daha kaliteli ve gösterişli olacaktır. Ben çok sevdim Maraş ipini. İlk gördüğüm zaman acaba bu ince iple oya yapılır mı diye düşünmüştüm. Ama oya gerçekten güzel ve kalıp gibi duruyor. Bakın, sıralı filizleri yaptım. Zemin zürafanın üzerine yaptım. Zemin zürafasını önce geçtim. Şöyle şu büyüklükte, oldukça küçük. Daha sonra sıralı filizleri yaptım. Ve sıralı filizlerin üzerine iki sıra boş zürafa geçtim. Sizler dilerseniz bir sırada geçebilirsiniz. Ben oyamız biraz daha tok ve kaliteli dursun istediğim için iki sıra böyle boş zürafa geçtim. Sıralı filizlerimin detaylı anlatımı önceki videolarımda var, bakabilirsiniz. Ben şimdi videom çok fazla uzamasın diye önceden hazırladım. İpimi de iğneme aldım ve hemen modelimin yapılışına geçiyorum. Bu arada kristal boncuk kullanacağım. Kristal boncuk o kadar güzel parlıyor ki ve Maraş tülbenti de beyazlığı o kadar güzel bir beyazlık ki birbiriyle uyumu çok güzel oluyor. Sizler dilerseniz şöyle ipe dizili kum boncuklardan da kullanabilirsiniz. Ben ikisinin arasında kaldım aslında. Acaba kum boncuk mu kullansam, kristal boncuk mu kullansam diye. En sonunda kristal boncuğa karar verdim. Tercih sizin, istediğiniz boncuğu kullanabilirsiniz. Şimdi Ben oyamızın yapılışına hemen geçiyorum. Bir tane zürafamı boş bıraktım. İkincisini ipimi sabitliyorum. Bu arada zürafalarınızı eğer maraş ipiyle yapıyorsanız şöyle iki defa dolarsanız oya çok daha güzel duracaktır. Zürafalarınız çok daha kaliteli duracaktır. İpimiz ince olduğu için özellikle bunu söylüyorum. Yan yana yapın. Mümkün olduğu kadar gevşek yapmamaya çalışın. Bu maraş ipinde çok önemli bir püf noktası. Şimdi diğer zürafaya geçtim. Hafif şöyle yüksek bir tane yuva yaptım. Oyamız gerçekten çok güzel. Şimdi ben bitirince siz de hak vereceksiniz. Videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. Pişman olmayacaksınız. Ve bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün gösterişli oyalardan ilk sizin haberiniz olacaktır. Sizlere bildirim gelecektir. Bildirim zilini açarsanız ve beğeni yaparsanız ve yorum yaparsanız da çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz ve videolarımın devamı da gelmiş olur. Şimdi ben bir kat yuvamı yaptım. Yanındaki zürafaya geçtim ve yuvamın üzerinden tekrar bir kat daha geçip başladığım noktaya geri döndüm. İpimi sabitledim. Tekrar yuvamın içerisine dönüyorum. Ben genelde yuvaları her zaman ya 2 ya da 3 kat yapıyorum. Oya gerçekten çok daha güzel duruyor. Şimdi bir tane filiz yapacağım. Filizlerimizin boyu mümkün olduğu kadar uzun olmasın. Şu boy yeterli. Evet, filizimin tepesine ipimi sabitledim. Tekrar aşağı iniyorum. Buraya dörtlü bir tane sinek kanadı yapacağım. Evet, biraz hızlı davranayım. Videom çok fazla uzamasın. Şimdi bu sinek kanatlarını yaparken size bir tane de püf noktası söyleyeyim. Bu sinek kanadımızı şuraya aşağı inerken şöyle şu ipimizin mesafesini mümkün olduğu kadar tam boy yapalım. Gevşek bırakmayalım. Gevşek olursa sinek kanatlarımız gevşek duracaktır. O yüzden tam boy yapıp tekrar yukarı çıkıyorum ve tekrar aşağı iniyorum. Ve mümkün olduğu kadar da hepsini aynı boyda aşağı indirerek şöyle mesafesini bir tutmaya çalışıyorum. Ve ipimi çekerken de her iki parmağımın arasında bastırıp bir el ütüsü yapıyorum. Böylece sinek kanadım çok kusursuz olmuş olacaktır. Tekrar yukarı çıktım.
Ve şimdi tekrar aşağı ineceğim. Bakın aradaki boşluk, ilk filizin boşluğu, ikinci, üçüncü ve dördüncü. 4 tane boşluğumuz oldu. Şimdi aşağı ineceğim. Şuradaki mesafemi de bir tutmaya çalışıyorum. Şimdi buradaki ayrıntıya dikkat edelim. Buradan şuradaki zürafaya dibe ineceğim ilk önce. Sizler yuvanın içerisine de inebilirsiniz ama ben direkt aşağı ineceğim. İpimi uzattım tam boy olarak. Bakın gevşek değil, gergin değil, tam boy. İpimi sabitledim. Yazmamı çeviriyorum. Buradaki amacım sinek kanatlarımızın birbirine bakmasını sağlayacağım. Eğer direkt ikinci sinek kanadımı yapsam ikisi de aynı yöne bakacaktır ve ters duracaktır. Bu da oyayı kalitesiz gösterir ve dengesini bozacaktır. Şimdi ipimi tekrar yuvanın içerisine sabitliyorum. Geri dönüyorum. Yazmamı çevirdim bu arada. Yuvanın içerisine döndüm. Ve bu yaptığım sinek kanadının aynısını tam karşısına yapıyorum. Yuvanın içerisine yapıyorum. Aynı boyda filizi yapıyorum. Bakın ilk başlangıçtaki filizin boyu ne kadarsa buradaki başlangıcında boyu o kadar olmalı. İpimi sabitledim. Tekrar tepesine ipimi uzatıyorum. Aşağı iniyorum. Boy mesafesini tam boy olarak ayarlıyorum. Ne gevşek ne de gergin bırakmıyorum. Bu sinek kanadı yaparken önemli bir püf nokta, hangi oya olursa olsun sinek kanatlarınızı bu şekilde yapın. Çok daha şık olacaktır. Tekrar ipimi yukarı uzatıyorum ve tekrar aşağı iniyorum. Maraş ipiyle biraz çalışmak daha zor diğer iplere göre. Şöyle boylarını ayarlamak biraz zaman istiyor, dikkat istiyor. Tekrar ipimi sabitledim. 3 tane oldu. Şimdi dördüncü için tekrar ipimi yukarı uzatıyorum. Ve tekrar aşağı iniyorum. Ve buradaki sinek kanadımı da tamamlamış oldum. Evet, ipimiz ortada şu an. Ne yapacağız? Oyaya devam etmemiz için zürafaya inmemiz gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Burada ben bunu da söyleyeyim. Bu arada şunları biraz çekeyim de görüntü daha net görünsün. Zaten yazmamızın şu anda tersine bakıyoruz. Buradan tekrar Yuvayı yaptığım zürafaya, yani dip zürafaya ineceğim. İğnemi geçiriyorum. İpimi üzerinden şöyle bir geçirdim. Düğümümü yapıyorum. Sinek kanadının arkasından ipimi uzatıyorum aşağı zemin zürafaya. Bakın zemindeki zürafaya ve tam boy olarak uzattım. Şöyle bir görüntümüz oldu. Tabi bu yazmanın tersi. Düzünden belli olmayacak. İpimi uzattım ve zürafaya indim. Şimdi boş zürafaları yapacağım. Sinek kanatlarımızın birbirine bakması için bu önemli bir püf noktaydı. Şimdi direkt buradan ilk sinek kanadımı bitirdikten sonra diğer sinek kanadına şu ortadan başlasaydım şu sinek kanadımın yönü bunun gibi bu tarafa bakacaktı ve oyada dengesizlik olacaktı. O yüzden böyle bir model yapacaksanız sinek kanatlarınız bu şekilde birbirine bakması çok daha güzel olur. Şimdi aradaki boş zürafaları yapacağım. Kaç tane yapıyorduk? 3 ya da 4 tane. Ben 4 tane yapacağım çünkü zürafalarım gerçekten minik. Ekranda büyük durabilir ama bayağı minik yaptım ben zürafaları. Evet, 4 tane zürafayı yaptım. Ve tekrar şimdi diğer zürafama geçerken şurada yaptığımın aynısını aynı büyüklükte bir yuva yapacağım. Evet, yuvayı yaptım. İçine 2 tane dörtlü sinek kanadı sığacak büyüklükte. Şöyle yeterli. Tekrar yuvamın üzerinden ipimin düğümlü olduğu zürafaya dönüp bir kat daha geçiyorum. Bunu ben diğer ipleri kullanırken de aynı şeyi yapıyorum. Yuvaların üzerinden her zaman 2 ya da 3 kat geçiyorum. Oya çok daha kaliteli oluyor. Şimdi yuvanın içerisine ipimi tekrar sabitledim ve burada yaptığımın aynısını buna da uygulayacağım. Tekrar dörtlü sinek kanadı. Bir tane filizi yaptım. Filizin tepesine geldim. Şöyle yazmamı düzelteyim. Aşağı iniyorum. Yukarı çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Yukarı çıkıyorum. Aşağı iniyorum tekrar. Ve yukarı çıkıyorum.
Tekrar aşağı iniyorum. 4 tane oldu. 1, 2, 3, 4. 4 tane oldu. Elimle her zaman bastırıyorum. Bir el ütüsü yapıyorum ve böyle düzgün bir sinek kanadı yapmış oluyorum. Tekrar ipimi zemindeki zürafaya indiriyorum. Tıpkı burada yaptığımın aynısını yapıyorum. Evet, aynısını yaptım. Döneceğim yuvanın içerisine ve tekrar sinek kanadını yapacağım. Bu oyamızın ilk sırası böyle. Yani modelimizin ilk sırası böyle. Şimdi ben bunu kamera arkasında ilerleteyim. Geleyim. Daha sonra sizlerle beraber üst kısmı yapalım. Evet, ben oyamızın sinek kanatlarını yaptım. Bu kadar ilerlettim. En başta gösterdiğim sinek kanatlarını aynı yöntemle bu şekilde yaptım. Araya 4 tane zürafa bıraktım ve bu şekilde ilerlettim. Şimdi oyamızın diğer sırası için ipimi tekrar iğneme aldım ve yaptığım ilk sinek kanadının tepesine ipimi sabitliyorum. Şimdi yuvalar geçeceğim sinek kanatlarının üzerinden. Ben yuvalarımı 2 ya da 3 kat geçerim normalde. Şimdi sizlere onu göstereceğim. Hafif bombeli bir yuva yapacağım. Kesinlikle dar olmaması gerekiyor. Çok aşırı gevşek de olmasın ama şöyle bir tepe görünümünde yuvamı yaptım. Bakın, ben yuvaları genelde şu şekil yapıyorum. Bu tarz oyalarda. Ben bu modeli de daha önce çıkardım sizler için. Denemesini yaptım nasıl duracak diye. Ve Maraş ipiyle 3 kat yuvanın çok daha güzel duracağını gördüm. O yüzden yuvamın üzerinden bir kat daha geçtim. Şimdi buradan devam edemeyeceğim için geri dönmem gerekiyor. Tekrar aynı yerime tekrar dönüyorum. İkinci yuvamı da yaptım. Şimdi yuvanın üzerinden tekrar bir kat geçiyorum. Bakın, ipimin düğümlü olduğu yere geri dönüyorum. Geri döndüm ve tam boy olarak sürekli oyamın, yani yuvamın boyu eşit olsun. Bakın, taşma yapmayacak, eşit olacak şekilde ipimi sabitledim. Aşağı iniyorum, tekrar aynı yere geri dönmüş oldum. Ve buradaki yuvamla buradaki yuvam eşit olması gerekiyor.
Tekrar diğer sinek kanadına geçiyorum. İpimi uzatıyorum. Tekrar bir yuva. Bakın hafif bombeli bıraktım. Ve tekrar üzerinden bir kat daha geçiyorum. Ve tekrar geri dönüyorum. Oyamızın bu sırası böyle yuva yapa yapa ilerleyecek. Bu arada hala boncuk kullanmıyorum ama boncukları da taktım parmağıma. Tekrar aynı şekilde yuvaları yapacağım, ilerleteceğim. Daha sonra geleyim sizlerle üst kısmını yapalım. Evet, ben yuvaları geçtim. Şimdi ipimi tekrar iğneme aldım. Ve ilk sinek kanadının içerisine tekrar ipimi sabitliyorum. Evet, ilk sinek kanadına ipimi sabitledim. Şimdi yuvanın içerisine geri dönüyorum. Ve buraya yan yana yan yana sık iğneler yapacağım. Evet, yuvamın ortasına kadar sık iğneleri yaptım. Bakın gördüğünüz gibi böyle yan yana hiç gevşek olmayacak şekilde düğümleri yaptım. Buraya 4 tane şu boylarda filiz yapıyorum. Çok fazla uzun olmasın filizlerimiz. İpimiz zaten ince. Eğer filizleri de uzun yaparsak oyamız kötü durabilir. Aynı boyda tekrar bir filiz daha yaptım. Toplamda 4 tane filiz yapacağım. Ve yanına tekrar sık iğne doldurarak yuvamı bitireceğim. Yuvayı iyice sık iğneyle doldurduktan sonra elimle şöyle bir düzeltiyorum. Daha sonra diğer yuvaya geçiyorum ve aynı işlemi ona da uygulayacağım. Şimdi yuvanın ortasına doğru şöyle bir sık iğneleri doldurmaya başlıyorum.
Evet, yuvanın ortasına geldim. Tekrar 4 tane filiz yapacağım. Ve bütün yuvaların üzerinden aynı şekilde hepsini geçeceğim. Yuvanın ortasına geldiğim zaman 4 tane filiz yapacağım. Hepsini aynı şekilde yapacağım. Ben bunu tamamlayıp geleyim. Daha sonra sizlerle beraber üst kısmını yapalım. Evet, ben yuvaların üzerinden böyle geçtim. Bakın modelimizin görüntüsü bu şekilde. Şimdi ipimi yaptığım ilk filizin tepesine sabitleyip bu yaptığım filizlerin üzerinden zürafa ile geçeceğim. Zürafalarımız büyük olmasın, çok fazla minik de olmasın. Orta boy zürafa yapalım. Şimdi ben bu sırada boncuk almayacağım.
Ben bu sırada boncuk almayacağım. Bir sonraki sırada boncuk alacağım. Oyamız için 2 sıra, 3 sıra kaldı. Evet, bu sırayı da sayarsak 3 tane sıramız kaldı. Ve böyle.
Evet, dilerseniz ben bunu kamera arkasında yapayım ve geleyim, sıramı bitireyim. Geleyim, daha sonra sizlerle beraber diğer sıramızı yapalım. Evet, ben filizlerin üzerinden zürafalarla geçtim. İpimi iğneme aldım tekrar. Ve ilk zürafaya tekrar ipimi sabitliyorum. Evet, ipim koptu. Tekrar sabitliyorum şuraya. İpimi sabitledim ve buradaki iki tane boş zürafayı yapıyorum. Birinci zürafamı yaptım. İkincisini de yapıyorum. Şimdi boncuk alacağım. Artık bu sırada boncuk alımına başlayacağım. Aradaki mesafeye göre bir ya da iki tane alacağım. Bakalım. Herkesin el işçiliği farklı. Sizler mesafeye göre bu sayıyı ayarlayabilirsiniz. İsterseniz bir, isterseniz iki tane. Hatta mesafesi daha genişse 3 tane de boncuk alabilirsiniz. Bir tane boncuğu aldım. Ve tekrar boş zürafaları yapıyorum. Tekrar bir boncuk alıyorum.
Ve tekrar ipimi zürafaya uzatıyorum. Yine boş zürafalarımı yapıyorum. Bu sıramızda böyle ilerleyecek. Ben şimdi bunu kamera arkasında ilerleteyim ve tekrar geleyim. Evet, ben sıramı bitirdim. Şimdi tekrar ipimi ilk zürafaya düğümleyip diğer sıramızda başlatıyorum. Şimdi boş kutucuğumu yaptım. Burada iki tane boncuk alıyorum. Aradaki boş kutucuğumu yapıyorum. Ve tekrar iki tane boncuk alıyorum. Tekrar boş kutucuğumu yapıyorum. Bu arada boncuk iğnem biraz yumuşak olduğu için elimde bir katlanıyor. Tekrar geldim. İki tane boncuk alıyorum. Ve tekrar boş bir tane kalan zürafamı yapıyorum. Evet, oyamızın bu sırası da böyle ilerleyecek. Ben şimdi bunu kamera arkasında ilerleteyim. Ondan sonra tekrar geleyim. Evet, ben sıramı bitirdim. Şimdi geldik oyamızın son sırasına. Son zürafaya ipimi sabitliyorum. Şurada bir tane zürafam kaldı. Buraya ipimi sabitliyorum. Burada 3 ya da 4 tane boncuk alacağım. Bakayım bir duruma göre. Önce 3 tane alayım ilk yuvamıza. Hafif bombeli bırakacağım buradaki yuvayı. Biraz salaş durmasını istiyorum. İpimi sabitledim. Evet, 3 tane gayet güzel duruyor. Çok fazla aşırı boncuklamak da güzel olmaz. Son zürafaya ipimi sabitledim. Ve tekrar 3 tane boncuğu alıyorum. Ve diğer son kalan kutucuğa ipimi uzatıyorum. Yaparken de şöyle hafif bombeli bırakıyorum. Evet. Modelimiz ortaya çıktı. Gerçekten çok gösterişli ve çok çok zarif bir oya oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de çok beğenmişsinizdir. Öyle umuyorum.
Evet, ben şimdi bunu kamera arkasında ilerleteyim. Daha sonra geleyim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisini söyleyeyim. Evet, ben oyamızı bitirdim ve bitmiş hali böyle. Gerçekten çok zarif ve çok kibar bir model oldu. Çok da kaliteli duruyor. Püf noktalarına dikkat ederseniz Maraş ipi gerçekten oyayı çok çok güzel gösteriyor. Ben şimdi bu oyamızı ütüleyeceğim. Fotoğraflarını çekeceğim ve iğneyle kuyu kazıyorum Instagram hesabımdan paylaşacağım. Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Oyamız gerçekten el oyalıyor. Özellikle de Maraş ipi olduğu için çok daha fazla el oyaladı. Böyle bir modeli iki kenar aşağı yukarı 120 ya da 130 liraya yapabilirsiniz. Böyle bir işçilikte. İşçilik de önemli. Oturduğunuz yöre önemli. Sizler daha pahalı ya da bunu daha ucuz da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben tahmini fiyat bilgisini söylüyorum. Gerisi size kalmış. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Başka bir modelde, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.